Aferin Keko. Sadece otların dibini çapalıyorsun değil mi?
Evet dedeciğim. Gel buraya. Dede! Dede!
Sen onun kemiğini filan mı aldın yoksa?
Ama dede, tavşan bahçeden izinsiz yiyordu. Onu yakalayayım derken karşıma köpek çıktı.
Tamam Keko, boş ver tavşanı filan, iyice yorulduk. Hadi o sebzeleri topla da eve gidelim. Şimdi annen yemek hazırlamıştır.
Hoş geldin baba. Hoş geldin Keko. Çok yorgun görünüyorsunuz.
Hoş bulduk kızım. Evet, çapalamak iyice yordu.
Tam zamanında geldiniz. Yemek de hazırdı.
Anne, bahçede tavşan vardı. O bahçeye izinsiz girmişti. Onu kovaladım ve gitti.
<laughs> Ama Keko, o da acıkmış demek ki. Hem belki nasıl izin alacağını bilmiyordur. Keko, unuttun mu? Küçükler sonra.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun, afiyet olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne, Keko benim önümdekileri alıyor.
<laughs> Kekocum, başkasının önünden yemek ayıptır.
Tamam baba.
Tabii ağzında lokma varken de konuşman doğru değil.
Üfledi, üfledi.
Evet kızım, yemeğe üflemek de doğru değil. Biraz soğumasını beklemelisin.
Dede, bak ben yemeğin ortasından değil kenarından alıyorum. Çünkü yemeğin bereketi ortasındadır, değil mi?
Aferin kızım.
Ben doydum. Elhamdülillah. Anneciğim, ellerine sağlık.
Kekocum, sofradan kalkarken ekmek kırıntılarını toplayıp yemek de çok sevaptır.
Dedeciğim, su içer misin?
Allah razı olsun Kekocum. Afiyet olsun.
Babacığım, sen su içer misin?
Sağ ol canım. Afiyet olsun.
Bismillah. Elhamdülillah.